Merhaba arkadaşlar, Kandıramazsam of Team T R kanalından ben Umut. Arkadaşlar kanalımın ismini IJeruSaLeeM yaptım. Yani artık böyle bir giriş yapmayacağım. Ee, beyler Adventure videomu çekmek istedim. Ee, yeni nickim böyle arkadaşlar. Kadeş Drop klanındayım. Ee, bu klandaki bütün abilerim veya kardeşlerim hepsine selamlar olsun. Ee, çok uzatmadan Adventure videosuna geçelim arkadaşlar. Şöyle iki milyon üç yüz, iki milyon üç yüz yirmi bir bin beş yüz altmış bir altın, yedi yüz kırk dört bin yedi yüz kırk K P, yani kurt parası, nakit yüz seksen bir kalmış arkadaşlar. beş milyon dokuz yüz seksen bir bin dokuz yüz onda dokuz yüz on G P arkadaşlar. Sıradakine iki yüz on üç bin kalmış. Altın pervane son olmama. Ee, işte arkadaşlar tam kafadan yüzde otuz beş, kurtla öldürme yüzde yirmi bir, ne yetmiş bir ya. Ee, kazanma bin üç yüz yetmiş dokuz, kaybetme beş yüz otuz yedi. İşte oranda yetmiş bir nokta doksan yedi, otuz bin iki yüz otuz iki öldürme, on iki bin üç yüz elli yedi ölüm, K D oranında, e, <clears throat> yüzde yetmiş nokta doksan dokuz. E, hepsi arkadaşlar üç bunların. Sonra şu headshot iki olacak arkadaşlar. Sonra onu da üç yapar, onu da takarız, bir şeyler yaparız. Neyse arkadaşlar, çok uzatmadan Adventure videosuna geçerim. Şöyle e, Elverici M C Multicam var arkadaşlar. S Z A T var. E, Zaitsev var. Bunu takarım da şimdilik gerek yok, şey var. E, şu yılbaşı var arkadaşlar. Şurada dursun şöyle arkadaşlar. Neyse Elverici Multicam, e, S Z, Zait, X M, M otuz iki. Neyse görüyorsunuz arkadaşlar, biz de muhabbet edelim. Ee, arkadaşlar videoya e, like artı yorum yapmayı unutmaz. E, like artı yorum yaparsanız sevinirim. Yani like atıp düşüncelerinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim. E, çünkü size ne kadar iyi video sunarsam, e, o kadar iyi de geri tepki alırım arkadaşlar. Yani kanala video atamıyorum. E, o yüzden kanal bayağı böyle bir yuvarlandı. Yani uçuruma geldi. Bayağı böyle gidiyordu kanal arkadaşlar. Ondan sonra dedim ki e, zaten yaz tatili geliyor, videolara başlayayım. E, başladım işte videolara arkadaşlar. E, işte Adventure silahları gösterdim arkadaşlar teker teker. Ondan sonra arkadaşlar şurada elverici falan var. İşte bla bla laga lugalar var. Şöyle dört tane slotumuz var arkadaşlar. Ee, sonra arkadaşlar işte videolardan haberdar olmak için kanala abone olabilirsiniz. Ayrıca benimle birlikte gameplaylere katılmak isterseniz e, yorum <clears throat> yani açıklama kısmındaki hesaplarımdan bana ulaşabilirsiniz veya yorumlarda belirtirseniz Skype veya T S adresi atabilirim. Ona göre gelebilirsiniz. Ee, neyse çok konuşmadan söyleyelim. Ejder set var arkadaşlar. iki yüz günlüğe yakın. Tilki set işte arkadaşlar. Ee, yıldırım falan filan işte.
Sonra çanta yok. Dövme işte söyledik. Pençem bitmiş. Neyse zaten kurt oynamıyorum. Bu var arkadaşlar. Sonra şöyle slotlar var. Tak, ejder set, pençe ayrıyeten takla takabiliyorsunuz. Şöyle karakterlere gelelim. E, tümü. Arkadaşlar Angela Mao yirmi dört günlük K P ile alırım da şimdilik gerekmediği için almıyorum arkadaşlar. E, bittikçe alırım. Çünkü mesela içeri giremem giremem günü boşu boşuna gidiyor. Adriano Tonaro otuz üç günlük. Christopher Smith yetmiş üç günlük. E, Hamada özel versiyonu iki yüz yirmi üç günlük. Adriano Tonaro'nun özel versiyonu yirmi altı günlük. Christopher özel versiyon kırk bir günlük. Angela özel versiyon otuz dört günlük. Böyle arkadaşlar. Ekipmanlara geçelim. İşte Angela Mao'nun ekipmanları var arkadaşlar. Hepsi yirmi yedi günlük. E, alttakiler kurt. Onlara gerek yok. E, Adriano Tonaro'nun var arkadaşlar. Hepsinin otuz günlük. Ee, başka da zaten karak-, karakter ekipmanı yok. Büyük ihtimal hepsi bitmiştir. Ee, hızlı altın var arkadaşlar. A B üç G var. Yeşil oda var. Bütün slotlarımız açık. Güçlü kullanıcı var. Ölüm sıfırlama var. En hızlı gelişim puanı, en hızlı G P artı altın var yani arkadaşlar. Sıfır ceza etkisi var on yedi günlük. Yeniden doğuş var on günlük. Ee, sonra arkadaşlar ne gösterelim, ne göster hediye kutusunu gösterelim. Ee, şunu Wolf Team yollamış arkadaşlar. İşte Bitkidi de Wolf Team yollamış. Ee, böyle bir de Kuytrik'ten böyle bir hediye kutumuz var beyler. Yani bunlar, ben bundan önceki bir tane video çektim bundan önce arkadaşlar. E, kutu açılım videosu. Fakat o videoda mikim kapalı olmuş. Yani o yüzden baya böyle video yani kötü olmuş arkadaşlar. Müzik eklesem bile baya kötü oluyordu. Baktık olmuyor dedik, devam. Ondan sonra arkadaşlar kapattık orada. Ee, sonra işte böyle hediye kutumuz var beyler. Oo, benim çoğu eşyam bitmiş. Ben burada özel ekipman paketlerim vardı. Hepsi gitmiş. Vah be. Yazık olmuş. Mızrak falan vardı. Ee, sonra ne gösterelim beyler? Ne gösterelim? Nakit V I P var. Oo, yirmi bir tane varmış. sekiz tane buradan alma şansımız var beyler. Böyle. dört tane buradan var. beş tane buradan var. üç tane buradan var. Bir tane de buradan var. Arkadaşlar buradan ben ne alayım? Ee, buradan ne alacağımı bana söylerseniz, eğer güzel bir şey olursa alırım tabii ki.
Ee, başka da gösterecek bir şey yok. Ee, beyler Adventure'ım o kadar da abartılacak bir şey değil. Ben bu Adventure'ın kat kat iyilerini gördüm yani. Ee, ama benim hoşuma giden e, kendi çapımda güzel bir Adventure. Ee, neyse arkadaşlar, e, bu videomuz burada bitti. Ee, dediğim gibi artık IJeruSaLeeM adım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Ee, kana-, haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Ee, like atarak beni mutlu edebilirsiniz. Ayrıca yorum atarak da düşüncelerinizi bana belirtirseniz ben de ona göre daha iyi videolar çekmeye çalışırım. Ee, şu, şimdiden abone olup like atarsanız hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay. Ayrıyeten şöyle ufak bir dipnot vereyim arkadaşlar. Ee, kandırmazsın introsunu kullanacağım beyler. Çünkü o bana, yani o intro benim için değerli. Yani ben bu çarımın ismini ne yaparsam yapayım introlarda o introyu kullanacağım. Ee, yani kandırmaz, e, kanalımın ismini değiştirdim diye IJeruSaLeeM diye, e, intro yapmayacağım. Kandırmazsın introsuyla devam edeceğim. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay.